Veycim formundan hiçbir şey kaybetmemişsin. Jackie'yi kaybetmiş olabilirsin ama. Geliyorum lan Big Smiley. Ananı avradını sikeceğim senin, gel. Var ya. Senin of çok fena yapacağım yani. Hiç ne yapacağımı düşünmek bile istemiyorum. Ama bu halde nasıl gidiyorum oraya? Şimdi bak elbiseyle falan çıkacağım böyle leş gibi. Ben artık küfrederim yani. Arabada ne yara giyindin derim. Hoppa, mekana geldik. Şimdi ağzına sıçmaya geliyorum Big Smiley. Hadi bakalım. Fastback. Güzel bir plakaymış. Bakalım. Giremiyor muyuz buradan? Maşete. Maşete mükemmel bir şey ya. Gel bakayım. Gel. Kır şu kapıyı. Kır şu kapıyı. Kıramadık. Gel bakayım. Şimdi sıçacağım bu heriflerin ağzına. Gelin orospu çocukları. Ha.
All right, who's first?
Gel.
Hey, who are you?
Uh-oh. Gel. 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 Ah. Sıçarım ağzınıza. Acımam. Gel. Bir... Uh-oh, bana bıçakla mı saldırdın? Hoppa. Oy ay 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 oy, lahmacuna döndünüz lan. Lahmacuna döndünüz lan. Ay ay oy. Gel gel. Hoppa. Ay, korundun mu? Kendini bıçaktan mı korudun gerizekalı? Ay, salama döndünüz. Bu ne lan? Çok kolaydı işiniz. Gerizekalılar. Gel. Bakın buradan nasıl çıkacağız. Şöyle çıksam. Aynen. Buradan da çıksam. Hah, mis gibi. Sonra buradan daha da yukarıya. Şimdi içeriği basacağız arkadaşlar. Mekan basacağız lan. Mükemmel bir his değil mi arkadaşlar? Adamları mahvedeceğiz yani. Haydi bakalım. Gel bakayım buraya. Ah, nasıl? İn bakayım aşağıya sen. Oh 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 oh. Beni taramana gerek yok kardeşim. Seni deşerim. Ben bıçakla gezeceğim arkadaşlar. Burada kutum var. Burada kutum var. Ben niye görmedim? Bakayım bir. Hoppa. Kutu varsa açalım arkadaşlar. Kutu nerede lan? Ya siktir et kutuyu şimdi. Ben şu anda ciddi bir işler peşindeyim. Adamları satırla doğrayacağım lan. Gelin bakayım. Hoppa. İstemiyorum silah milah. Gel. Uh-oh. Uh-oh. Nasıl alacağım ben bu herifleri? Uh-oh. Öldüm, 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 öldüm. Hoppa. Sıçarlar. Sikerler. Asiktir, çok kötü öldüm lan. Ay. Baya kötü öldüm. Restart yok muydu? Restart yok muydu kardeşim? Ha iyi, buraya çıktım. O zaman benim silah almam gerekecek. Diğer türlü alamam yani o herifleri. İmkanı yok. <laughs> Herifler ağzıma sıçar lan. Dur bakayım. Şu kutunun yerini merak ettim ya. Ya siktir et kutuyu anasını satayım Berk. Heh, şimdi gel bakayım buraya. Gel. Hop, güzel.
Hoppa. Güzel. Alarmı da çaldırdığımıza göre şimdi herifleri teker teker almamız gerekiyor. Gelin bakalım kardeşlerim. Ben sizi bir güzelce alayım. Hop. Ağır çekim. Slow motion. İyi, iki adam aldık diyebiliriz. Hoppa. Beni taramayın arkadaşlar. Beni tararsanız hata edersiniz. Hop. Hoppa, headshot. Headshot. Aa, oh, ölüyorum, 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 ölüyorum. Kardeşim senin kelin gözüküyor lan. Oğlum saçını saç ektir Allah aşkına, artık ektiremezsin de zaten. Hepiniz aynı tipsiniz lan. Bıktım sizden. Bu arada Mafia 2 de fena oyun değildi ya. Çok kötü yanları da vardı. Ah! Topuğuna sıkarım. <laughs> Topu. Acımam. Dur. Bakalım. Burada da bir şey yok ya. Bir dakika şimdi arkadaşlar şöyle şu tüp gazı da yanımıza alabilseydik iyi olurdu da. Take the guards. Gel bakayım. Hoppa. Geçmiş olsun. Aptal herif. Abicim bak. Benim karşıma çıkıyorsanız siz de slow motion yapın. Eyvallah diyeyim de. Ağzınıza sıçmak zorunda kalıyorum. Gel bakayım. Hop. Ah güzel. Şimdi slow motion yapmak zorunda kalacağım galiba. Kır şurayı. Neredesiniz ipneler? Oy, sıçtım ağzınıza. Geçmiş olsun. Hop hop, öldür öldür. Hoppa, olmadı bu iyi. Bu iyi olmadı. Bir tane daha. Güzel. Bunu da al. Bunu da al. Bunları da al. Evet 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 evet. Evet, şarjörü doldur, şarjörü doldur. Güzel. Tüp gazı patlat. Abi nasıl ateş edemedim oraya? Güzel. Şimdi şöyle bir tane daha patlatsak. Hoppa kardeşim, ortaya çıkmasaydın. Kusura bakma. Auto aim'ini sikeyim. Kardeşim bu ne? Öleceğiz anasını satayım, gel. Şarjörü doldur. Oo! Oo! Kaç tane kaldınız lan? Oo! Oo, tüp gaz, tüp gaz, tüp gaz, patla tüp gaz, artık patla. Patla patla. Oh be, sonunda. İyi, canım da doluyor. Kaç tane kaldı? Neredesiniz? Oo, burada mısınız? Gel bakayım buraya o zaman. Kardeşim! Bir dakika, shotgun istemiyorum. Gel buraya. Sen öldün. Sen öldün aptal. Abi tüp gazın yanına pusulur mu ya? Hep bariz FPS muhabbetleri. Hoppa! Geçmiş olsun. Güzel. Ben bu silahı çok seviyorum arkadaşlar. Ben bu silahla adamın bütün yani ordusunu mahvederim. Bir slow motion'a bakar derken yine ağzıma sıçacaklar. Burada atlayamam da ya. Artık sizleri böyle böyle alacağız işte ya. Sıkıntı yok. Sen gel yanıma. Müşteri geber!
Please don't shoot me. Take cover. Hoppa hoppa. Hoş geldin. Yüzünü bana gösterdin, sevindirdin. Gel bakayım buraya. Uh-oh. Ben suya düşmek istemiyordum ya. Uh-oh. Hoppa. Al amcayı da. Oldukça güzel. Topla mermileri, topla mermileri. Oh, 120 mermi. Daha ne olsun abicim, ben böyle sabaha kadar öldürürüm abi. Sıkıntı yok. Kim diyor lan bunu? Şurayı bir konuş lan. Aha, çanta vardı. Çanta vardı ya. Kim o gerizekalı? Oo, altın silah. Winston'ın silahı lan o. İpneye bak. Ya of. Beni boş işlerle uğraştırıyorsunuz.
I'm gonna kill you. Anyone who stands with Big Smile Lee.
Gel bakayım buraya. Ben şunu açacağım ilk önce. Aa, briefcase'miş lan bu. Hay anasını satayım. Normal çanta sandım. Ama çantalar da eğik olmuyor genel. Şimdi kardeşim bir. Oo, ölmek üzereyim. Ölmek üzereysem ne yapacağım? O zaman slow motion zamanı. Başka çare yok. Hoppa, geçmiş olsun. Ağzınızı sıçarım. 2. Hop, hadi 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 hadi. Uh oh, öldüm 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 salak. Ya of ya V, lütfen düzgün git. Bak ben sana yardımcı olduğum sürece senin ayağın şeye gelmez. Bir şeye gelmez. Şimdi gel dur.
I'm gonna kill you.
İlk önce şurayı bir sikertmem lazım.
Anyone who stands with Big Smile Lee.
Anasını satayım, bir alamadık mekanı. Ha gel. Gel bakayım ipnenin evladı. Hoppa, geçmiş olsun. Hop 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 hop. Güzel. Saklan saklan saklan. Saklan, yeter bu kadar artistlik. Şimdi sırada bu diğer elemanlar var. Abi aim'im cidden çok kötü ya. Hadi. Güzel. Kaç tane kaldı? Sen mi kaldın bir de kardeşim? Geçmiş olsun. Başınız sağ olsun. Dostlar sağ olsun. Mermim mi yok? Ateş edemiyor muyum? Hoppa, silah hızında sandım. Oha, bu ne oluyor lan bu sandalyeye? <laughs> Güzel sallanıyor. Ah canım, benim canımı mı acıtıyorsun? Ben bunu patlatırım. Ondan sonra seni korkuttum ya. Seni bir de vururum. Sen kimsin lan? Yavşak herif. Ölmek bilmiyorsun satayım, herife bak. Hayvan oğlu hayvan. Ben seni slow motion'da öldüreceğim.
Should've quit while you had the chance.
Hoppa, geçmiş olsun. Ben senin silahını alacağım, gel. Senin silahına ihtiyacım var. Senin silahını öldürmezsem içim rahat etmez kardeşim. Nerede senin silahın? Hah, işte bu. Gel bakayım. Of, altından silah. Güzelliğe bak be.
I'm gonna kill you.
Hop. Ya bu ne oğlum? Ben makine almadım. Az siktir. Shotgun yedik. Bu muydu Big Smile? Değildi herhalde.
Hoppa. Abi dövüşecek miyiz herifle? Kovalayacağım. Herif mal. Tekneyle falan kovalayacağım şimdi. Of ya. İş çıkardınız başıma abi. Ne gerek var böyle şeylere? Ah kardeşim ya. Üzdünüz beni yani. Bu ne lan? Ben böyle nasıl yakalayacağım herifi? Gerizekalı. Ben ne yapabilirim bu halde? Herifi kaybedeceğim. Hah, koşmaya başladın anasını satayım. 2 dakikada yaraların iyileşti değil mi? Wolverine misin anasını satayım? Adama bak. Yine kovalamayla başlıyor oyun ve kovalamayla bitiyor galiba. İyi gidiyoruz abiciğim. Yardır yardır. Ya acıma yardır. Ne yapıyorsun? Hop, tekneye mi atladın? Ana, kaçırdık. Jump on the boat. Güzel. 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 Evet, şimdi cutscene'imiz girdi. Ne yapacağız? Öleceğiz anasını satayım. Aha aha aha, aptal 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 aptal. Aa oy. Oy. Oy, benzin istasyonu. <laughs> Oğlum deniz ortasında benzin istasyonu mu olur? Vay be, demek ki Hong Kong'da işler böyle yürüyormuş arkadaşlar. Oha anasını satayım. Oha ya, bütün <laughs> şehrin anasını belledik anasını satayım. Bir Big Smiley'i öldüreceğiz diye. Herife bak ya. İpne. Ne yapıyorsun hacı? Çok çirkin bir herif lan Big Smiley. Smiley. Lee diyeceğim sadece. Millet Lee diyor. Fuck you. Abi elbisenin güzelliğine bak. Sen ne ara giydin bunu vey ya. Hayvanat herif. Oy! Yedin darbeyi. Öleceğiz lan.
You pussy!
Ya. Vay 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 vay. Öyle kolay. Yere düşmüş hareket edemeyen adam vurmak kolay. Götün yiyorsa git benle dövüş.
You're done!
Öldük anasını satayım bak. Hadi birisi, hadi bizden birisi öldürecek bu herifi bak. Yüzden öldü.
Fucking shit. Fuck! How does it feel to know that your boss sold you out?
Oy. Abi direkt öldürsene işte. Oy. Niye böyle?
And fucked your way almost as bad as you fucked Jackie.
Pendre. Ho oh oh oh.
You were supposed to die with Winston.
Oy.
Dog Eyes blew that.
Dogeyes.
And that Poke Guy Tong, fucking worth of 撚樣.
Pak koyto. Vay anasını.
That's okay.
O yine Çin, yine Kantonca konuştu abi.
I am gonna enjoy killing you myself.
Pendrive'ın bizi sattığı gibi biz de Jackie'yi sattık filan.
Fuck you.
Haydi bakalım. Hoppa! Aferin oğluma be. Vey sen delikanlısın ha. Çok küfür ettim sana oyun boyunca ama bir helal hak ediyorsun. Gel! Bu ne lan, vuramıyoruz herif anasını satayım. Oo, ben öldüm anasını satayım. Bu haldeyken biraz zor dövüşmem. Gel! Çok güzel dövüşüyorsun Vey. <laughs> Mükemmel! Sanki Luna Park'taki yumrukçu. Gel bakayım, seni kapacağım. Oo. Abi vuramıyorum herifi. Öleceğim anasını satayım. Ben sana nasıl vuracağım lan?
Aa, vuramıyorum. Öldüm öldüm öldüm. Oy! <laughs> Oy, paranda attım. Bir daha. Ok. Ok diyor. Ok. Ok ne demek lan? Bir daha. Kardeşim gel. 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 Hoppa. Vay, en azından kontratak yapıyoruz. Abi havaya niye şey yapıyorsun? Vur herife. Vur herife. Aferin. Ah, şöyle kulaklara iki yumruk, patlat, tokat.
You want more?
Oh güzel. 3 5. Ah! Abi sonuçun mallığına bak. Bu muydu lan düşeceğimiz an? Ah!
Is that all you got?
Hoppa. Counter. Güzel. Bir tane daha. Ay çok güzel. Pat.
Come on.
Bir tane daha pat. Hadi. Pat. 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 Çok güzel vuruyorsun kardeşim. Hoppa. Bunu bekliyordum kardeşim. Sana fake attım. Öleceğim lan. Çok titriyor bilgisayar. Hoppa, bir tane daha counter atak. Geçmiş olsun. Oo, sıçtım ağzına galiba. Hoppa, kalk bakayım ayağa. Seni nereye atacağım şimdi kardeşim? Nereye atacağım lan? Hah, gel. Gel. Haydi geçmiş olsun. Siktir git lan. Ay. Oha herif. Oha ay. Midemiz ulan. Gerizekalı. Kusacağım mı? Hayvan herif. Adamın buz parçalayıcıya attı ya. Eline ne geçti bey? Hayır, oyun bittikten sonra şu soruyu sormak istiyorum. So what? Gerçekten so what yani? Nedir yani bu? Aferin a oğlum. Çok güzel. Mükemmel. Şimdi ne yapacağız abi? Polisler de geldi buraya. Amcalar konuşuyorlar filan. <laughs> Görgü tanıklarının ifadelerini alıyorlar. Biz ne bok yiyeceğiz? Sen misin bu bey? Değilsin herhalde. Bu biz miyiz? Saçlar filan. Raymond.
Hey, easy there, Wei.
Oh yes. Ha.
This man is in my custody.
Yes, sir.
Tamam. Eyvallah.
Yeah. <clears throat> Where's Pendrew?
Ne oldu şimdi bakalım öğrenelim. Pendrew.
He's up for promotion. Interpol.
Oh yes.
He's done with us.
Oo, Pendrew Interpol'e geçmiş. Buradaki işini bitirmiş.
He's dirty, Raymond. He outed me to Big Smile Lee.
Yani. Oo.
Take it from me, Wei. Whatever you heard, it won't matter.
Asiktir. Hasiktir, hasiktir.
The only voice they hear is Pendrew's. You did what you came here to do, right?
Oha, herkes oha ya, Pendrew'a bak ne kadar reis. Belki bu oyunun devamı gelebilir ha.
Let's get you cleaned up.
Hadi bakalım biz harbiden elimizi yüzümüzü bir yıkayalım ya. Bu halde olmaz. Canım benim ya. Yakışıklım benim. V'cim seni özleyeceğim ya. Oyun bitti resmen ya. Vallahi. Ne diyeyim yani. Bakalım ne gelecek bundan sonra. Hadi. Hop. Bakalım bir evde şimdi. Hmm. Aa, mektup. Bak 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 bak. Evin güzelliğine bak abi. 5 tane ev sahibi oldun lan.
Jay? The fuck?
Oha. Ne oldu acaba? Hop. Bir şeyler çıktı. USB. Aunt Cenk mi? Ha Cenk. Bakalım. Hadi abicim bak bilgisayarına. Neymiş lan bu USB? Her şey bir USB'den başlıyor abi. Yeni oyunun habercisi olacak büyük ihtimal bu. İyi bakalım. Hayırlı olsun da. Bir bakalım.
Uncle Po?
Pendrew? What the hell?
O siktir. Has siktir. Pendrew Uncle Po birlikte mi?
Superintendent Pendrew, I'm surprised to see you.
Süper. Oha.
You're the one who chased my boys away?
Po, you know why I'm here.
No. Ho ho.
I can imagine all sorts of reasons. I'm sure you will tell me.
Hadi bir sürü sebep olabilir diyor. Neden geldiği hakkında.
I'm moving on to greener pastures, but not without taking care of some unfinished business with you and Sonny first.
Görüşürüz.
We had a deal, did we not, Pendrew?
Allah Allah, çok enteresan. Evet, bir anlaşmaları varmış filan.
I gave you the Three Tigers. It made your career.
And I let you and Sonny continue operating.
Oho.
A sacrifice you were willing to make.
Hı hı.
At the time. I'm putting Sonny away, and with you gone, we'll finish this once and for all.
Oha ya, bildiğin anlaşma yapmışlar ikisi. Has siktir Uncle Po'yu. Abi Pendrew hayvanına bak, adamı zehirledi amına koyayım. Öküz ya.
The only difference between you and me is
O aramızdaki, senle aramızdaki tek fark diyor. Söyleyemedim mi lan?
I know what I am.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ne olduğumu biliyorum. Oy, lafı yedi Pendrew. Bence sözü meclisten dışarı. Orospu çocuğu Pendrew ya. Bak bunlar karşılıklı anlaşmışlar.
Pendrew. Got you, you son of a bitch.
I've got you, you son of a bitch. Vay anasını ya. Olaylara bak. Bundan sonra görev gelmeyecek herhalde ya. Üzüldüm şimdi. Bu Pendrew'u da bir mahvetmek isterdim ama. Hah, dur. Pendrew'u da mı şey yaptılar? Tutukladılar mı? Oh be! Adamı sorguluyorlar. Oh, adam mahkum. Mükemmel. Gel bakayım. <laughs> Oh, sorguya çekiyoruz lan. Sıç ağzına hadi. Hoppa, kapat kamerayı. Güzel.
What would you like me to say?
Ha. Hadi bakalım.
Whatever I did, I made Hong Kong a better place.
Ben ne yaptıysam Hong Kong daha güzel oldu.
I served the greater good.
Bok daha güzel oldu lan. Anası maf.
You
Anasını pardon da siktik yani.
let them get to you. You abandoned your duty, officer, and became one of them.
Duty office. One of them.
You deserve to be handed over to Big Smile Lee.
Pislik ya. Onlardan biri oldun.
Did I?
O yüzden Big Smile'e şey var.
Well, Pendrew, I guess everyone gets what he deserves.
Oo. Herkes aldığı şey, hak ettiği şey alır diyor.
Including you. You ready for life in prison?
Oh yes.
What?
Hadi bakalım. Adama hapis kararı gelmiş.
Because all your old buddies are gonna be waiting for you.
Has siktir ya.
I made sure they found out what you did to Uncle Po.
Ha ha ha.
That's a fucking death sentence.
Ha ha. Adam bu benim karar. Herifi Uncle Po'nun adamların yanına yolluyorlar.
Wei, you can't. I won't last a day in there.
Ha ha. Adam bir gün içinde ölecek.
That's the plan.
Geri zekalı. <laughs> Adam öldü anasını satayım. Pendrew! Ne oldu lan, siktir git. <laughs> Çok sevindim lan. Oh be, içim rahatladı. Anasını satayım.
Inspector,
Oh. Oh be. Güzel.
I just wanted to say thanks
Hadi bakalım.
For what? It's me who should be.
for helping me close cases, do something I can feel good about, hell, for helping me stay sane.
Vallahi aynen. Sen teşekkürü bir borç bil. Aynen. Bence teşekkürü net. Bence bu kızla bir ilişkiye başla ya.
My pleasure.
Ben de tüm bunları bırakıp güzel bir ilişkiye başla.
So, what are you gonna do now?
Emekli olur. Ne yapacaksın şimdi gerçekten Wei? Ben de merak ettim.
I don't know, job's over, but I don't really have anywhere else to go.
İşler bitmiş. Vay be, harbiden herifin gideceği. Ulan zaten memleketindesin abi, takıl işte.
Strange to say it after all that's happened, but Hong Kong kind of feels like home.
Yani memleket abi işte. Millet gurbetlerde kalmış o kadar şeyde.
Yeah.
Batfish Hong Kong.
But which Hong Kong, officer?
Oo. Vay. Hangi Hong Kong?
And what about Wei Shen?
Bu. Hı.
He proved himself to be loyal to me, one way or the other.
Tommy. Fan Wei.
And isn't that what really matters?
Oha ya. Bak bu kadınlar. Oha, çok güzel bitiyor lan oyun.
Leave him be.
Güzel güzel.
Yes, Aunt Joy.
Drive.
Drive.
Süper. Aa, bu teyze yollamış şeyleri. Tamam, adını unutmuştum. Evet. Her taraf bize güveniyor lan. Helal olsun. Biz o kadar çok sadık bir insanmışız. Mükemmeliz abi. Ve arkadaşlar fast forward yapıyorum. Bıcı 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 bıcı. Ve o zaman bu da çıktığına göre ben bir hızlıca geçeyim bunu. Belki bir şey çıkar sonrasında ya da back diyeyim. Tamam. Dur. Hoppa. Mission replay'ler de açıldı. Güzel. Hop. Bir upgrade yapalım. Böyle bitirelim oyunu. Hangi upgrade yapabiliyoruz? Bunu yapalım. Güzel. Bunu verdik. Başka. Evet. Arkadaşlar oyun bitti. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Bu serinin de sonuna geldik. Bundan sonra başka bir bölüm çekeceğimi zannetmiyorum. Yani Drug Bust görevli araba yarışlarından başka bir görev yok ve onlar da pek anlamı. Belki easter egg vardır, kaçırdım, onu gösteririm. O zaman herkes kendine iyi baksın. Oha, poligonlarla birlikte hepinize bir de bunu bir göte saplayacağım. Pardon, çüke değil göte. Hah. Neyse. <laughs> Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Yeni bir oyunda seride görüşmek üzere. Daha ne oynayacağımı hiç bilmiyorum. Seçerim bir şey oynarım. Şu Wayne'in güzel bir vereceği pozla elvedayı çakalım. Görüşürüz.